Herkese merhabalar. Bugün beş bin doksan altı kupadan yükselmeye çalışacağız. Kullanacağımız deste bu. Çılgınlar gibi geçen yapmıştık. Harika bir desteydi. Kalite kokan bir desteydi ki ekrandan bu tarafa geliyor kokusu. Öyle bir ortam. Bakalım kaça kadar düşeceğiz? Pardon. Allah söyletti. Yükseleceğiz. Yallah. Hugo geldi. Tolga abi de var mı acaba? Ah be, ne günlerdi. Domuz birincisini attım kardeşim. Al o zaman. Evet. Evet, evet, çılgınsın. O tam yerine geldiğinde öyle bir ortada ayarlayacağım ki şak buna şak kuleye, bak izle. Bak matematik, geometri her şey var kardeşim, izle. Gördün mü? Adam, adam biliyor. Kardeşim ona güzel bir tomruk atalım da sen fazla. Ooo, tomruk da bugün atılmaya gelmiş buraya, aynen öyle. Vurmazsın değil mi? Kahpesin. Oo, o zaman ben arkadan bir okçuyu bölerim usta. Hak ettiler. Ne o? Tamam, onu da savunuruz. Ne var? Şunu şöyle atayım o zaman. Sağ tarafa gelsin. Şunu da şunu atayım. Ya vurma işte ya. Vurma ya. Teşekkür ederim vurduğun için, teşekkür ederim. İki tane vursan yeter ona. Çok iyisin. Çok iyisin. Güzel. Ya iyi vurduk gene. Hop. Bunun sekiz level olması bizim için acayip büyük artı. Şimdi yani sekiz levelsin öyle artık. Abartma ha istersen ha. Abartma ha. Bak bak dönüyor abi de. Şöyle bir temizinden. Ah be. Sarmaş ne kadar güçlü bir kart hele hele. Geç adam altı iksir attı yani. Onun da gücü var. E madem öyle al o zaman. Benimki daha önce vuracak. Benimki daha önce vuracak. Benimki kazandı bu savaşı. Aslanım benim. <laughs> Kardeşim böyle olacaksın. Böyle kalite oynanış gördüğün zaman. Şuna gel o zaman. E, o yeter zaten ona. Hop tertemiz. At kuleyi. Hop tertemiz. E sen yine çıkardın onu aslan. Ben bir okçuyu daha bileyim o zaman. O zaman şunu atarım. Aynı boku yemeyeceğine düşünerekten diyecektim ama arkadaş aynı boku yeme konusunda. Aa! Sen bir tık bokunu mu çıkarmışsın ki kurmuşku? Tamam, hiç dert değil, hiç dert değil. Oraya bir sarmaşık atacağını hepimiz biliyoruz. O yüzden ben de şu arkadaşı atacağım. Hop. Ve sonra şunu atacağım. Arkasına şunları atarız. Bakalım hangisine bir şey gelecek. Oo. O. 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 Muazzam. Muazzam. Zehir atmaya gerek var mı diye bakıyorum da bence gerek yok. Ee, şunu atalım o zaman. Arkasına taş şöyle sollamasına bir prenses. Ona sıçrayacak. Oradan ona sıçrardın bence sen. Bence sen sıçramalıydın. Çok iyi. Sence bu saatten sonra kuleye atak yapar mıyım? Ya biraz mantıklı düşün. Bence yapmamalıyım sanki. Hop! Yakalayamadık mı? Ah be. Prensesim ölmesin be. Neyse zaten bayağı bir iksir attı. O zaman birinci geliyor. Şak şuk yapmaya geliyor.
İksirin de kalmadı. Aa, aa. Güzel, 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 çok iyi. Adamın atak kartına hiç fikrim yok ha. Adamın atak kartı yok. İnanılır gibi, inanılır gibi değil. İnanamazsın. İnanamazsın, inanamazsın. Ah be. Ah ulan. E geliyorum o zaman ben. Geliyor. Hop. Ah ulan be. Ah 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 ah. İnsan üzülüyor kardeşim. Hop attım. Oy. Oy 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 ne oy. Al o zaman sana temizinden. Hop. Sen gel. Sen de şöyleli. Zehir atalım bitirelim. İyi oyundu güzel kardeşim. Tatlıydı. Keyifliydi. Çatoşudur bilirsin. Atak kartını sormuyorum. beş bin doksan artı X beş bin doksan. Kendine gel kardeşim. Tekrar. Esuardo geldi. Esuard bol şans Esuard. Hemen kimse görmeden şu prensesi bir basalım. Belki bir tane vururuz. Teşekkürler bu arada. Adam kupası çok yüksek. Kazanırsak böyle otuz altı falan alırız gibi geliyor. Oo. Mini Pekka en mantıklı tercihimiz gibi. Eğer önüne bir şey gelirse hop hop yaparız hemen. Kardeşim daha uykuya çok var, saçmalama. Tek atar mı? Zaten kulede vurduğu için atacaktır. Onu alsan yeter lan bize bu arada. Aslanım benim. Sen var ya sen çılgınsın. E şunu da savun o zaman sen. At bir iskelet ordusu mesela. O yeter mi ki? Bence yetmez o. Abi. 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 Hoppa. Şimdi nasıl bir savunsak ki? Nasıl bir savunma daha mantıklı olur şimdi? Önce şu. Bakalım sonra şu. Yanlış attığım için böyle yapıyorum. Sonra şu. Çok iyi. Çok iyi. Hasar dahi almadık. Oğlum orada okçular var ya. Sadece mini Pekka yoktu ki. Kardeşimiz gözü de görmeyen bir dilenci galiba. O kör bir dilenci kardeşim. Aynen öyle. Hmm, bir sarmaşık daha mı geliyor? Bence atma, gerek yok. Yani. Yani bir tane vurur musun? Vuramazsın gibi. Aynen öyle. Adam on bir levelmiş. Yani yeni yeni dikkatimi çekiyor. Peki şunu atsam hiç gerek yok. Ama insan nasıl geliyor, hiç gerek yok. Attım lan, içinden geldi. Bir kesin vurduk. Oo, iki iki iki, çok iyisin. Çok iyisin. Ana kulemizi açsak sanki her şeyden daha iyi gibi. Ana kule activation completed. Güzel. Ona ayağı atacak. O belli zaten, o ezberlemiş bunları. Abo, beklediğim bir hamle değildi. Kaçırdı. Sarmaşığı kaçırdı. Kurban olurum. Al o zaman. İyisin, iyisin, iyisin. Kardeşim o ne be? Çok merak ediyorum. Yani o nasıl bir deste? Soldan şey atsın bari. Oo, Oo. Oo. Şunu şuradan atacağım. Ee, şunu şuna atıp arkadakilere bunu atacağım. Ne yazık ki. Başka şansımız yok çünkü. Kankam. Şu arkadaş bir ölsem artık. Aa, bir an dedim acaba ne oluyor? Bir şeyler bir şeyler olabilir mi? Olmadı ama. Çok iyisin. Çok iyisin. Çok iyisin. Ayı gelir mi sol tarafa? Geldi. Geldi, bu kadar bekledikten sonra tabii ki de ayı gelecek. Aa. Bence atmalıydı bu arada. Ben sana bir şey diyeyim mi? İkisini de almazsın be. Çok iyisin lan. Çok iyisin. Çok iyisin. Çok... Sen daha da iyisin. İyisin, iyisin. Bak kaliteyi gör, kaliteyi gör. Oo, hiçbir işe yaramadı bizim kalite çöp. Hemen kimse gelmeden şuradan bir iki tık atalım şuna. Ayı çok tuhaf atıyor ama çocuk başarılı atıyor yani. Yapacak bir şey yok. Ee, seni şöyle mesela çekelim mi aslan parçası? Şuna şöyle, şuraya bir zehir tomruk yoksa pert eder biz orası. Oğlum pert etmiş zaten, sağdan ne vurdu lan? Vallahi görmedim, sağdan ne vurdu? Ay biz neler kaçırdık? Aynı oyunda değil miyiz acaba biz? İnanmıyorum. Vallahi inanmıyorum. Ne vurdu konusunda en ufak fikrim dahi yok. Hiçbir fikrim yok. Hiçbir. Sıfır. Bu mu vuruyordu acaba her geldiğinde? Yo, bu vuramaz ki. Mümkün değil yani. Sarmaşık o kadar fazla vuran bir kart değil. Bir tane vursan yeter bize. Sarmaşık oraya attı. Oo, bız. Güzeldi. Güzeldi. Sol tarafa ne vurdu hiç fikrim yok. Bakarız oyun tekrarında. Tekrar. Lulian geldi. Lock Ear klanından. Galiba adam. Hmm, vuruyoruz. Oo, tehlike. Seninle savunsak nasıl olur aslan? Bir iki tane yani yapacak bir şey yok çünkü tomruğumuz gelmedi. Neden gelmedi konusunda en ufak fikrim bile yok. Şu an neden de zehrim gelmedi konusuyla aynı. Ben sana bir şey diyeyim mi? Yapma. Yapma işte bak bak. Bunu yap. Ananın ki. Ananın ki be kardeş be. Ananın ki be. Ananın ki be. Çok kötü denk gelmedim her şey üst üste. Değil mi? Muazzam bir denk gelişi şu an. Dert değil, dert değil. Bin vurdu mu? Bir de geçti. Hiç sıkıntı yok. Biz orayı nasıl manifestçi gibi iki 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 yaptık ya. Hemen boşaltalım orayı. İskelet ordusu bizi pert etti biliyor musun aslında? Ee, şunu atalım. Adamın çok şeyi yok zaten. Hop, tomruk gelmiş olsaydı biz bu kadar hasar yemezdik. Şimdi bak bunu atacağım. İskelet ordusu atacağına ne yazık ki herkes emin olduğu için geliyor geliyor geliyor. Allah be, atmadı be. Atmadı be. Şimdi atar o zaman, aynen öyle. Hakkımız bu bizim.
Ee, şöyle atalım o zaman, gel. Gel gel gel. Ama sen öyle sen kendi kendine çekilmez bir adam mı olduğunu zannediyorsun lan sen? Sen sağdan gidip kuleye vuralım mı? Gençler teşekkür ederim. Göbek de atarız. Yani sağdan atacağım şu arkadaşı. Başka ne gelir oraya? Bir şey gelmedi. Yeter o zaman burası. Oo kanki Toşko. Sıkıntımız üstteki, alttaki değil. on dört level çünkü on dört. Dile kolay ki. Tamam. İskelet ordusu dönmemiş diye düşünüyorum. Döndüyse de bu arkadaş atmaz çünkü orada prenses var. Şimdi geldin sensin. Hop, tertemiz, tertemiz. Onu savunsak mı hiç gerek yok ya, vuruyorsa vursun. Gel kankam, onun bir kez olacağını sen benden çok daha iyi biliyorsun vardı. Ben sana bir şey diyeyim mi? Zehir atar savunurum. Haberin dahi olmaz. Oraya bu saatte sonra hasar veremezsin derken hasar verdi. Adam işin içinde kardeşim, demek ki bir şeyleri biliyor. Şöyle atalım. O, bu, ama bu kart ne ya böyle ölmüyor ya. Evet hadi prenses. Prenses. Kuleyi verdik prenses, kuleyi kuleyi. Kuleyi verdik. Tamam biz de aldık da biz zaten alıyorduk ama. Yani biz zaten alıyorduk. İskelet ordusu atmaz ya, bu salak değil artık o kadar. O büyüdü abisi. Büyüdü o. Ya şu kartına kadar çaresiz ya. İnanılır gibi değil ya. Hele hele. Yani böyle bir çaresizlik yok. Sen gel. Sensin. Hop. Sensin. İskelet ordusu gelir mi? Geldi, içine tertemiz oldu. Vur ona, al onu. Çok güzelsin. Ben güzelden anlarım. Atlayamazsın, bizi kandırmayalım. Bak adam da anladı. Üstümüze üstümüze geliyor bak. İyi bak yani. Şuna tertemiz yani alıyoruz alıyoruz da kardeşim. Bu adam öyle hele hele ataklara bak, artık gitti yani adam atak yapmak peşinde değil. Kardeşim vurma ona ya, vurma. Dur vurma. Ya senin Aa, oyun. Aa! Tekrar. Hı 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 tı tı cı nı cı geldi. Yani bizim adam biliyorsunuz. Bunu artık atakla böyle mi? Şöyle yapacağım. Yani kuleye vursun biraz. Oo. Ve biri bana söyleyebilir mi neden hala Tomruğumun gelmediğini? Söyleyemez kimse. Söyleyemez kardeşim, söyleyemezsiniz. Bir güzel. Sonunda çıkartabilirdi, çıkarmadı. Sola bir de ayı mı? Yoksa? Olabilir çünkü. Soldaki çok vurur, haberin olsun da.
Sağdaki de vuruyor. Yani bir şey atman lazım artık ikisinden herhangi birine. O zaman soldaki hatamı izle. Çünkü bazen düşmeye gerek yok. Bu oyun düşünme diyor sana. Evet. Evet. Adam öyle güzel savundu ki belki de adam kaçtı. Yani o, o kendini bilecek iş kardeşim. Geç kaldın be çocuk. Geç kaldın be. Çok geç. Oo! Ne yapabilir ki? Şu kule de vuruyor. Ne yapabilir ki? Kardeşim öl ya. Öl öl. Öl artık öl. Bu ne böyle ya? Şuna da vurdurmayın ha. İki kuleyi aldık ama hala garanti değil maç. Şu kart, la bu kart ne kadar çaresiz bize, yeter lan. Yeter. Of of, gene kardeşimizin beyin kokan hareketlerine karşı maruz kalıyoruz. Of, bir tane de iskelet için dönün. Semazensiniz dönün bugün sizden. Neden sonra bir ayı gelecek gibi hissediyorum ya. Bıraksana. Ya bırak ya. Daha, daha ne oynuyorsun ki? İki kule almışım zaten. Gelmemiş internete. Ne olduysa olmuş kardeşim. O benim sorunum değil. Beni bağlamaz. Bana okumaz. Ne oldu? Ne oldu? Baba daha yeni geliyor baba. Geç kaldın kardeşim. Geç kaldın aslan. Uhu. <gasps> Bız. Geç kaldı. Benim sorunum ya. Az önce verdiğim maçı şimdi aldırdı bize. Tekrar. Top Acer geldi. Klansız Top Acer. Kimse görmeden prenses şöyle bir iki tane vurur mu? Oo, karşıya galiba Jack Sparrow geldi. O korsan takımı benim çok hoşuma gitti açıkçası. O da vursun. Oo, bu adam on iki level bu arada. Ses etmemeliyiz bence. Her şey olabilirdi. Bakalım kuleye vurduracaklar mı? Ucucuna ya Apple Watch Ultra bize ne kardeşim? Oo, ayna attı değil mi şu an? Şu an ayna attı, aynen öyle. Bizim kule ne yapar? Hiçbir şey yapamaz bu arada. Sen şöyle gel. Size şöyle temizliğinden bir tomruk maksat yaşatmaya devam etsinler derken güzel. Bu adamın destesi çok felaket. Ağzımıza da sıçabilir, bir anda olacak her şey. Her şey bir anda. Alınan savuran tek kartımız bu destede sadece ama sadece bir tanecik tomruk. Ay zor maç. Bir iskelet daha atarsan tamam, her zaman atacağını düşünürüm artık. Bir dahakini hallederiz. Bence hayatta kalacaklar ya. Bok kaldılar. Aynen kaldılar. Bak şu an, şu an hayattalar bak. Şuraya gelelim. Çılgınsınız. dokuz level olmaz çok kötüymüş. Oo, on bir leveller tek atıyor. Tamam. Tehlikeli maç. Bir de zor maç yani. Şu iki kartı sadece iş görüyor. Bunun önüne atar mı? Gel. Şuna da sen gel. Daha iyi benim için. Çok daha iyi hatta.
Artık ama bir şey yapmadan dur da biz de oyun oynayalım ha. Yani senin atakların oğlum senin var ya oyun. Yani böyle bir zamanlama yok ya. Böyle bir zamanlama yok abi, yok yok. Yani ayarlasa yapamaz. Bir tane de şey attın değil mi sadece sen? Evet. E, evet. Şunu atıyorum o zaman haydutu. Çok güzel hasar vurabilirdik de gerçi çeşitlere falan atardı o. Ben sadece şeye güvenmek istiyorum. Güvendirmeden kadar kardeşim teşekkür ederim. Adamın destesine hayran kalmama geldi değil bu arada. Şöyle bir zehir atalım o zaman. Zehrin içine attı değil mi bunu? Gördük yani biz. Hepimiz buna şahit olduk. Aynı ekrana baktık değil mi biz? Al şöyle bir. Tomruk atacak. Bekliyor Tomruğu. Oo, Tomruğu diyorum iskelet ordusunu. Çok iyi, çok iyi. Gereksiz iyi vurduk bu arada. Ses etmeyelim. Hep vuracak diye biraz da biz vuracağız işte. Böyleli. Desteği kes. Desteği kes. Desteği kes. Şöyleli. İzle şimdi şöyleli. Of of of. Ora pert oldu da. Şey kuleye gidene kadar. Attı her şey ölüyor ama bizim leveller biraz Allah pamuk biraz biraz kötü bir tık. Oo, kardeşimiz başladı oynamaya. Bu tur otur o zaman. Oynayacaksan eğer böyle içlik falan giymeyeceksin kardeşim. Aynen öyle. Seni şöyle atıp üstüne bunu atıp bir de şöyle temizinden. Oğlum orada hala şey var. Sen farkında mısın bilmiyorum ama. Şunu atsam nasıl olur peki? İnanılır gibi değil. İyi oyunu kardeşim. İnanılır gibi değil. Bak inandın değilsin. Tekrar son kez Gıbızıkı geldi. Osta Trambalon klanından. Bol şans Osta Trambalon klanının sahibi arkadaşımız. Minifek'e kötü attık ya. Yoksa hiç vurmazdı da. Neyse. Neyse bir tane de vursun. Bir an dedim. Kime? Kasırga sonra çekerdik. Of dokuz level olduğu için galiba tek atamayacak. Biz de yanlış olmaz güzel kardeşim be. Ah be. Ah be. O öldü zaten o. Biz önüne şu ikiliyi atsak. Atsak mı? Atmayalım. Daha da bekliyorum. Tomruk da atmadık. İskaros'u gelmez artık. Maşallah maşallah maşallah. Yani maçta bir iskeletimiz var ha. Sebepsiz bilmiyorum neden bu kadar çok kullanılıyor. Çarpmamız yok ya. Çarpmazsam hiç daha gelmez. Hiç gelmez hem de. Prensesi attım. Gel bekliyorum. Gelmeyeceğim. Peki. Peki. Şöyle bir haydut attım o zaman. Şimdi gel. Adam gelesi yok belki de ya. Tamam onu alman yeter bize. Bir tane daha vur. Kanka bir tane daha vursam bundan hiçbir olmayacaktı bu arada. Çok samimi söylüyorum bak. Bir tane daha vurduğun an tertemiz orası.
Şimdi yapma, yetişmedi ya, yetişmedi ya. Tamam, o da bir tık geç attı zaten. Bir tane daha vurursun. Aslanım benim. Bir tane daha mı yoksa? Ah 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 ulan ah ah, ben yetişir dedim. Bir an iki kat iksirde olduğumuzu düşündüm var ya. Neyse, dert değil dert değil, olur böyle şeyler ya. Soldan şunu atıp biraz darlayalım bu arkadaşı. Darlan. Çok da darlanmışa benzemiyor ama iki tane vurduk, güzel oldu. Okçulara bölüyormuş gibi yapalım ama okçunun bir tanesi geri gelsin. Okçu. Teşekkür ederim okçu. Aslan okçu. Sana şuradan şunu atalım. Atmayalım lan hadi. İyisin, iyisin, iyisin aslanım, iyisin. Şimdi geldin. Bunu gördün. Yolladım. Gidiyor. Oha. Bir dakika, oha. Benim bunlardan haberim yoktu. Arasına bir de şey yetişir sever ya. Mini Pekka neler olacak neler. Konuşmak daha istemiyorum. Geceleri sen benim uyuduğumu düşünüyorsun İsmet. Şöyle bir tomruk temizinden. Kanka atsana ya, tam atılacak ya bu arada. Atmadığın için, riske girmediğin için kaybediyorsun. Sen farkında değilsin. Heh, heh, şöyle ya. At, erkek ol biraz, yiğit ol. Birazcık aslan ol ya. Hop. Aslanım benim. Aslanım. Şimdi kesin İskelet gelmeyecek. Gelmeyecek. Şöyle bir tomruk. Bence hayalim hayali böyle bir. İyiydi, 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 iyiydi. Denemesi de yeterli. Güzeldi. Güzeldi. O onda, bu bunda. At soldan işte. Soldan at. Kardeşim sen bu şekilde oynayamazsın maçı. Ben sana diyeyim, mümkün değil. Oğlum atmayacaktım ama. Ne de attık? İki tane vursun. Hiç dert değil. Felakete yetiştirecek o da. Bir tomruk. Belki İskelet atar dönüp. E atmadın. E aldık orayı. İyi oyundu. İyi oyundu güzel kardeşim. İyi oyundu. beş bin yüz doksan kupadaki adam. Pert. Al sana Kürt selamı. Pızz. Aynen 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 aynen. ikiden dört geldi. Mbappe. yüz otuz beş tane bayağı güzel bu arada. birden iki. doksan tane dev kartı Supercell'i. birden üç. Oo Kıvılcım. Bayılırım. Bayılırım. birden bir geldi. yirmi dört yarasa da yaramasa da çok güzel. Şimdi şöyle çılgınlar gibi kart yükseltmesi. Gel on iki bin altın. yirmi beş tane de bundan geldi. Ah be, golünü çok istiyordum ben. Neyse neyse. Birden iki. Fena değil gibi. Oha, prens geldi. Çok iyi lan. İyi bu arada, iyi. Çok iyi, çok iyi. Sende ne var? Ya altıncı girdiğimizde değmez ya. Ama alttakinde bir şeyler olur mu? Yok dedi. Olmaz abi dedi ya. Ne diyeyim?
Şurada üç tane var ve iki sandık var. Ondan para çıkıyor zaten. Hop geldin. Sensin. Of of of. Hızlı gör. Hızlı gör, birden iki. doksan tane daha yarası geldi. İyi. Çok iyi bu arada. Gene para. Ah iyiydi iyiydi. Bu deste kazandırdı. Açacağız. Bir maç kaybettik ama gene de iyiydi. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz like'a gömçürmeyi, beğenmediyseniz yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok cici bakın. Bay bay.